Bu Çinliler zemin sağlamlaştırma için mucize bir yöntem kullanıyorlar. Yumuşak ve çamurlu zemini sağlamlaştırmak için mühendisliğin inanılmaz bir yöntemi. Plastik borular yerleştiriliyor gibi görünebilir. Özel bir makine bu esnek boruları toprağın on ila yirmi metre derinliğine yarım metre aralıklarla tek tek çakıyor. Bu boruların ucu toprağa girerken kapalı, çıkarılırken ise bir çapa gibi açılarak sabitleniyor. Tüm alan bu şekilde plastik kanallarla doldurulduktan sonra üzerine tonlarca kum ve çakıl yığılarak dev bir ağırlık, yani bir ön yükleme yapılıyor. Bu muazzam baskı toprağın içindeki suyu sıkıştırmaya başlıyor. Yer altına döşenen binlerce plastik boru birer drenaj kanalı görevi görüyor ve sıkışan suyu hızla yeryüzüne tahliye ediyor. Normalde yıllar sürecek olan bu zeminin oturma ve sağlamlaşma işlemi aylar içinde tamamlanıyor. Su çekildikçe zemin sıkılaşıyor, güçleniyor, kaya gibi sağlam bir temele dönüşüyor. Kısacası gördüğünüz bu basit plastik borular çamurlu bir araziyi dev yapıları için kaya gibi sağlam bir zemine dönüştürüyor. Sizce Türkiye'de bu yöntem kullanılmalı mı?